Herkese merhaba, Eğlenceye Bakan bugün sizlerle Mahmut Hırkız'la at hırkızı videosu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Hadi geçelim. Teyze para versene. Oha. Neyse teyze biz gidelim. Allah Allah, adamları da söyleyetemiyoruz ki ya. Adam biz Mahmut'uz. At hırkızı Abuzettin var. Biz ne yapacağız şimdi? Allah Allah. Para mı soyacağız? Ne yapacağız? Ha, teyzeye yine soracağım. Teyze teyzedir. Teyze teyzedir. Bu kadar. Teyze teyzedir. Aha bunu söyleyeyim. Bir de ya. Teyze teyze demedik de. Yanında da bal. Yanında da bal. Kardeşim bal yiyorsak gel. Abuzettin gel banka soyak. Hadi gel banka soyak. Çok mantıklı değil mi? Hadi gidelim. Araba çıkartmasız. Aha ben zenginim kardeşim. Şimdi banka soymaya gidiyoruz. <laughs> Allah! Oh! Atır hızlı gitti. Atı gitti çocuğun. Allah Allah. Çocuk diyorum da ama kendisi benden büyük. Çok mantıklı. Gel. Havan. Hava. Hava gel. Zaten kanalından duymuşlardır. Neyse neyse neyse. Bu arada alo gelsene. Kardeş.
Tamamdır. Şimdi bir pompamızı çıkartalım. Bir de Ayvazı Yasa abone olmayı unutmayın. Lan ben nereye koydum? Buraya koyacağız. Ha, kaç kaç kaç. Al paraları, al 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 al. Gel şuradan çık. Gel. <laughs> Bu kadar. Uy. Koş koş koş. Hadi bakalım. Bizi kimse durduramaz kardeş. Bu. Ne? Lan bizim ev nerede lan? Ev yok. Ev yok. Ev yok. Allah Allah. Adamın Hüsnü geldi. Çekilin yoldan. Hüsnü hırkız mıydı? Ya baksana pirinççi abi geldi. Ana. Bir dakika ben <laughs> bir şey yapacağım. <laughs> Dur. <laughs> Dur. <laughs> Alın sizi telefon çek. Gel atla atla atla. Yine mi kör oldun? Yine mi kör oldun derken size göstermek istiyorum yine mi kör olduğunu. Durun bir dakika. Ve işte kör oldum burada. Alın bakalım. Video kaydı duruk muydu? Lan neredesin? Havan gittiler. Gittiler. Haram oldu. Bak gençliğim haram oldu. Söz etmedim hiçbir şey olmaz. RP uyduran 2 ikili. Neyse boşver ya. Ama Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevlana gibi. Döndüm Mevlana gibi. İşte döndüm Mevlana gibi. Neyse. Telif yemeyelim de bari. Lan. Lan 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 ne oluyor? Ah ah. Ay.
Lan Havvanur nereye gitti? Abuzettin. Abuzettin. Neredesin? Neredesin? Senin için şarkı yazdım. Yazdım. Senin için şarkı yazdım. Hiç yüzüme bakmadın. Kör olduğu için bakmadığı olabilir mi acaba? Hey Makarina. Makarina, makarina, makarina. Neredesin? Allah. Ay. Anne. Oy, oy. Lan. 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 Oraya gidelim. Tamam. O küfür gitti. Çok küfür. Lan neredesin? Nerede ya? Boş ver. Tabii ki ben onu orada bile yapmam abicim. Hırkızız ama, hırsızız ama bizim yani içimiz büyüktür olur. İyilik severiz. İşte. Hırsız iyiliği sever misin? Ya. A. A. Aha oradalar sanırım. Geliyorum. Hey. Su. Lan neredeler bunlar ya? Bulamıyorum ki saat. Allah Allah. Ne oluyor lan? Çete bir şeyler oldu. Lan. Lan hastanedeler bunlar herhalde ya. Çüş. Lan! Yeter ya. Benim artık içten geçti. Her yere bakacağım. O kağıdını didik didik arayacağım.
Yürü git lan. King Paul değilim lan ben. Wow. No, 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 no. Neden? Söyle. Hava nerede ya? Hırsızlık yapacağız. Neyse, bugün hırsızcılığımız sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, eğlenceye kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.